Merhaba, bu videomuzda sorgu düzenleme araçları yani Power Query Editor, Power Query düzenleyicisini konuşacağız. Bu noktada tabii öncelikle yine ETL sürecinden de bahsetmekte fayda var. ETL bildiğiniz üzere önceki videolarda da anlattığımız gibi Extract, Transform ve Load kelimelerinin baş harflerinden oluşan bir süreç. Yani verinin çıkartılmasıyla başlayan, daha sonra verinin satır ve sütunlara dönüştürülmesiyle yani transformla devam eden ve en son olarak da Excel ya da Power BI'ye yüklenmesiyle son bulan yani load yükleme adımıyla son bulan bir süreç. Bunların hepsi Power Query üzerinden yapılıyor. Power Query SQL Server Integration Service ile eşdeğer bir yapıya sahip. Peki şimdi bu teorik noktadan bahsettikten sonra ne yapacağız? Veriyi nasıl alacağız? Bunun içinde çektiğimiz videolar vardı. İşte verinin tablodan, aralıktan alınması, çalışma kitabından alınması, webten alınması, metin dosyalarından ve CSV uzantılı dosyalardan alınması, veri tabanından alınması, PDF'ten alınması, klasörden alınması gibi birçok aşama vardı. Biz bu videomuzda öncelikle tablodan, aralıktan ve verileri al butonu altındaki dosyadan seçeneğinin alt menüsünde yer alan çalışma kitabından yapacağız. Şimdi önümüzde bir tablo var. Sales Budget dosyası içerisinde sayfa 1'de. Bu tablo daha önce giriş menüsü kullanılarak stiller grubundaki tablo olarak biçimlendirildi arkadaşlar. Yani bir biçim uygulaması yapıldı buna. Bunu da şu yukarıdaki tablo tasarımı menüsünden ve tablonun en altındaki şu sağ alt köşedeki şu uzatma tablonun büyütülmesini sağlayan şeyden anlayabiliyoruz. Bakın şu an aşağı çekebiliyorum. İşte bu bizim tablomuzun tablo olarak biçimlendirildiğini gösteriyor. Bu da bizim veri menüsündeki tablodan aralıktan seçeneğini kullanarak da bu tabloyu Power Query Editor'e çekebileceğimizi gösteriyor. ETL'in ilk adımı olan extract yani verinin çıkartılmasını öncelikle tablodan aralıktan yapıyorum. Bastık. Mevcutta tablonun üzerindeydim, biçimlendirilmiş tablonun üzerindeydim ve ona bastığım zaman ben gördüğünüz gibi beni direkt Power Query düzenleyicisine getirdi. Peki diğer türlü nasıl yapabilirdim? Sileyim. Yani çalışma kitabından nasıl yapabilirdim? Bunu kapatayım. Korumayalım. Burada da yine veri menüsü datadan verileri al ve dönüştür yani get and transform. Daha sonra verileri al yani get data'ya gelip burada dosyadan from file ve çalışma kitabından from workbook şeklinde ilerleyebilirdim. Ki şu anda da onu yapacağım.
Bunu yaparken çalışma kitabına tıkladığımda karşıma dosyamın kayıtlı olduğu yerden hareket edebileceğim şekilde beni bir klasöre yönlendiriyor. Kayıtlı olduğu yere yönlendiriyor ya da ben gidip o yeri buluyorum. Daha önceden işlemler yaptığım için şu anda klasörün altındayım. Burada Sales Budget diye bir dosya var. Bakın önümüzdeki açık dosya. Sales Budget dosyasını seçip al dediğimde burada öncelikle bir ara ekran getiriyor. Bu ara ekranda çalışma kitabından veri almaya çalışırken bana tabloları ve sayfaları gösteriyor. Bu tablolar ve sayfalar ki daha önce bu ekranda gördüğünüz sayfa isimleri vardı. Ben onları temizledim ama dosyayı kaydetmediğim için o sayfalar burada karşıma geldi. Bu tablolar ve sayfaların hepsini gördükten sonra ben burada ihtiyacım olanı seçiyorum. Sayfalarla tablolar arasındaki fark şu. Sayfa üzerinde birden fazla tablo olabilir ya da daha sağa doğru boş sütunlar olabilir. Onların hepsini alabilir. Yani yan yana tablolar olabilir. Onların hepsini alabilir ama tablo simgesiyle gösterilen, yani şu simgelerle gösterilenler tam bir tablodur ve ben burada artık sadece tabloları seçebilirim. Tablomu seçiyorum. Daha sonra veri dönüştürme, yani transform menüsüne, transform butonuna basıyorum. Buna bastığım zaman beni Power Query düzenleyicisine yönlendiriyor. Power Query düzenleyicisi açılırken biraz bekletebiliyor. Açıldıktan sonra yine biraz önce aslında tablodan aralıktan kısmıyla gelen pencerenin aynısı geliyor. Şimdi bu pencereyi de genel olarak tanımak gerekirse bu pencerede giriş, dönüştür, sütun ekle ve görünüm gibi 4 tane menü var. Bu menülerden giriş menüsü üzerinden biz Power Query düzenleyicisine başka kaynaklardan aynı Excel üzerindeki veri menüsünde veri alla yaptığımız gibi burada da yeni kaynaktan dosyaya ya da veri tabanı seçenekleri ya da diğer kaynaklarla gördüğünüz üzere çalışma kitabından, metin dosyalarından, CSV uzantılı dosyalardan, XML dosyalarından, PDF'ten, klasörden, veri tabanlarından ki bunların en başında SQL ve Access geliyor. Diğerleri benim çok kullandıklarım değil ama gördüğünüz üzere burada başka veri tabanları üzerinden de alınabiliyor. Azure aynı şekilde bize veri ortamı sunuyor. Ve diğer kaynaklarda web diyerek özellikle bunu yapabiliyoruz. İşte bütün bunlar için Power Query düzenleyicisinde mevcutta bizim düzenlemek üzere bir tablomuz varken başka bir tabloyu ya da başka bir veriyi de başka bir kaynaktan çekebiliyoruz.
Çektiğimiz dosyalar için burada sütunları seçme, sütunları kaldırma, satırları tutma, satırları kaldırma, veri türünü değiştirme, verilerin değerlerini değiştirme, sorguları birleştirme, sorgu ekleme, veri kaynağının ayarlarını yönetme gibi birçok seçeneği barındıran giriş menümüz yer alıyor. Biz burada tabii en önemlisi burada kullanacaklarımız içerisinde kapat ve yükle. Yani işimiz bittiğinde bunu tekrar Excel'e geri yüklemek ya da Power BI'ye yüklemek üzere kapat ve yükleyi kullanıyoruz. Dönüştür menüsü elimizdeki tabloda yer alan verilerin yine veri türünü değiştirebilmeyi, işte biraz sonra yapacağız. Boş sütunları doldur, boş satırları doldurmayı, boşlukları doldurmayı daha doğrusu, pivot ve unpivot işlemlerini, değerleri değiştirmeyi, sütunları bölmeyi, yine burada sütunlar üzerinde değişiklikler yapmayı, ayıklamayı, sayısal işlemler, tarihsel işlemlerin yapılmasını, bütün bunları sağlayan seçenekler içeriyor ve gruplandırma yine bizim örneklerimizde de en çok göreceğimiz. Sütun ekle butonu. Sütun ekle butonu da arkadaşlar bizim dönüştür menüsüyle çok benzer özelliklere sahip. Özellikle metin sütunu, sayı sütunu, tarih ve saat sütunu. Sütun eklede de var. Metinden, sayıdan, tarihten ve saatten diyerek. Dönüştürle arasındaki fark şu. Teoride anlatmıştık sunumda ama burada bir kez daha söyleyelim. Dönüştür menüsü mevcut sütunlar üzerinde direkt dönüştürme yaparken sütun ekle menüsü bu sütundan bu işlemleri yaparken yeni bir sütun oluşturmayı sağlıyor. Ve bunun dışında da gördüğünüz üzere hesaplanmış sütunlar oluşturabilmeyi, koşullu sütunlar oluşturabilmeyi, dizin sütunları oluşturabilmeyi ve yine buna benzer sütunlar ekleyebilmeyi, oluşturabilmeyi sağlıyor. Görünüm menüsü de bizim aslında burada birazdan bahsedeceğimiz verinin extract edildikten sonra, yani çıkartıldıktan sonraki transform yani dönüştürme adımlarının en başında gelen profillemeyi sağlayan seçeneklerimiz var. Nedir onlar? Mesela sütun kalitesi. Görünüm menüsünde sütun kalitesine tıkladığımızda burada ilgili sütunun verilerinin ne kadarı boş, ne kadarında hata var, ne kadarı dolu, bunları görebiliyoruz. Bu bize veri kalitesini gösteriyor ve bu veri kalitesini ölçtüğümüz adıma biz veri profilleme diyoruz. Veri profilleme adımında, veri kalitesini ölçtüğümüz adımda Biz boşlukları, hataları, yazım yanlışlarını tespit ediyoruz. Yazım yanlışlarını tespit etmede de özellikle sütun profili bizim çok işimize yarıyor. Bunu da biraz sonra yapacağımız örneklerde göreceğiz. Bu noktada boşlukları tespit etmek, hataları tespit etmek, yazım yanlışlarını tespit etmek bizim veri profilleme dediğimiz, yani veri kalitesini ölçme adımının da karşılığı oluyor. Bunu yaptıktan sonra işlemlerimizi veri temizleme ile devam ediyoruz. Veri temizleme adımı ise, veri temizleme kısmı ise boşlukları doldurmak ve kaldırmak, hataları değiştirmek ve hataları kaldırmak ve verileri değiştirmek gibi 3 önemli başlıktan oluşuyor. Ve biz bu sürece de veri temizleme diyoruz. Yani önce veriyi profilliyoruz, sonra veriyi temizliyoruz. Sonrasında da dönüştürmeye geçiyoruz. Tabii veri temizleme aslında bizim temel dönüştürme işlemleri dediğimiz işlemler altında yer alıyor. Peki temel dönüştürmede başka neler var? Metadata tespiti, yani metadata değişiklikleri, daha doğrusu metadata değişikliklerinde veri türünün değiştirilmesi, sütun adının ve sorgu adının değiştirilmesi gibi süreçlerden bahsediyoruz ki bunları da yine bu önümüzdeki tablo üzerindeki örnekte yapacağız. Ve dönüştürme kısmında da yine süreçlerimiz devam ederek yükleme aşamasına geliyoruz. Tabii burada veriyi temizlemek ve metadata değişikliklerinden başka temel dönüştürmede neler var diyecek olursak satırları filtrelemek ve sütunları yok etmek var. Yani biz burada arkadaşlar temel dönüştürme adımlarının tabii ki hepsini yapmak zorunda değiliz. Ama şu çok önemli: satırları filtrelemek ve sütunları yok etmek. Çünkü fazladan alacağımız, ihtiyacımız olmayan her veri bizim dosyamızın boyutunu gereksiz yere etkiler, performansını etkiler. Onun için biz burada gerekiyorsa satır filtrelemeleriyle, yani sütun başlıkları üzerinden yapacağımız metin filtrelemesi, sayı filtrelemesi gibi işlemlerle öncelikle ihtiyacımız olmayan verilerden kurtuluyoruz. Aynı şeyi sütunlar için de yapıyoruz. Yani burada kaldırılması gereken sütunlarımız varsa bunları da yok ederek verimizi en temiz, en güzel haline getirmeye çalışıyoruz. İşte bunlar da temel dönüştürme işlemleri oluyor. Yani metadatayı değiştiriyoruz. Sütun adını, veri türünü, sorgu adlarını ki burada sütunlarımızın başlıklarını değiştirebiliyoruz. Sorgu adını, yani tablonun adını değiştirebiliyoruz.
Bunlara da biz temel dönüştürme işlemleri diyoruz ki bizim transform işlemlerimizin en başında bunlar geliyor. Diğer dönüştürme işlemlerinden de bahsedeceğiz. Onları da yine burada konuşacağız. Şimdi bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videoda bunların uygulamasını yapacağız. Sunumda bahsettik ama burada da üzerinden geçtikten sonra şimdi uygulama tarafında bu nasıl oluyor, nasıl ilerliyoruz, nasıl gidiyor bunları göreceğiz. Bu videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.